...kebap salonu buyurun. E, merhaba, sipariş verecektim. Evet. Istakoz var mı? Yok, lahmacun, et, şiş, şiş, köfte, tavuk, şiş ve döner var. E, e, tamam, ben o zaman spagetti rica edeyim. Lezzet kebap salonu buyurun. E, i̇yi günler. E, i̇yi günler. E, saat kaç? Biri e, onlar. Teşekkürler. Lezzet kebap salonu buyurun. İyi günler, bir şey soracaktım. Buyurun. Şimdi sizden bir köfte istesem... ...ama köfte beni istemesin. Bu köfteyi zorla bana getirir misiniz yoksa köftenin düşüncesine saygı gösterir misiniz? Ya ne diyorsun kardeşim ya? Arama artık orayı. Polise vereceğim seni. Bak numaran çıksın telefon. <laughs> telefon kulübesinden <de> arıyorum ben. <gülüyor> <gülüyor> Lezzet kebap buyurun. İyi günler. İyi günler ne arzu etmiştiniz? Sipariş veriyorum. Beş dakikaya hazır olursa ben kendim gelip alacağım. Olur mu? Olur beyefendi. Siparişinizi alayım. Ee, paket olacak. bir orta kahve dört dakikaya oradayım. Yine mi sen? Allah'ın sabırı bana. Ya burayı arama bir daha ya. Alo. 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 Sesim gelmiyor efendim. geliyor. Niye konuşmuyorsunuz beyefendi o zaman? Alo değişiniz gerçekten dikkatimi çekti. Şiir albüm yapmayı düşünüyor musunuz? <laughs> Allah'ım ya Rabbim <laughs> ya. <laughs> <laughs> Rezat Kebap iyi günler. İyi günler. Ee, Zeli bir bana bağırır mı acaba? Efendim? Zeli Peskar'ın var mı? Zıt denen köy. Ya kardeşim bıkıp uzanmadın mı sen burayı aramaksa? Çattık ya. Vedat Kebabı günler. Merhaba. Merhaba. Siparişiniz vardı. Ne siparişi? Az önce aradınız ya. Bilmiyorum. Arkadaşlar mı aradı? Neydi acaba? Kebap sipariş etmişsiniz siz. Ne kebabı ya? Burası zaten kebap salonu. Biliyorum ama bizim kebaplar daha güzel. Gene mi sen? Allah'ım ya Seni bir yakalarsam doğduğuna pişman edeceğim. Yakalayamazsın, yakalayamazsın, yakalayamazsın. Lezzet Kebap salonu buyurun. Merhaba, sipariş verecektim ama tereddütteyim. Neden beyefendi? Ben temizliğe ve titizliğe çok önem veriyorum. Ee, bana hijyen kurallarına uyduğunuzu elinizi vicdanınıza koyup söyleyebilir misiniz? Evet beyefendi, ne demek. Biz lezzet kebap olarak e, hijyeni hayat tarzı olarak benimsemişizdir. Vicdanen bunu size rahat rahat söyleyebilirim. E söyleyin o zaman. Neyi beyefendi? Vicdanen rahat olduğunuzu. Söyledim mi beyefendi?